Alo buyurun. Alo? Alo dedik kardeş. Böyle yaparsanız iletişim kurmamız imkansız. Anlamlı bir ses çıkarmanız mümkün mü acaba? Son alo. Bak canım kardeşim, bizim evin telefon sapığı kadrosu dolu zaten. Ses çıkarmadan kapatan, inildeyen, böyle isterik bir şekilde ahizeyi yalayan, yani her türlüsü var. O yüzden sen bu numarayı aramaktan vazgeç, tamam mı? Ha, dilersen numaranı bırak. Kadromuzda bir boşalma olursa biz seni ararız, tamam mı? Hadi kapatıyorum.
Ben de isterim elma yanaklardan, ben de isterim. Yetim.
Aman be. Alo. Alo buyurun. İyi, dadandı bir manyak gene. Hapı yuttuk. Anacığım bak yine söylüyorum. Sana bu numaradan hayır gelmez. Sen en iyisi böyle internet aracılığıyla falan dünyaya açıl, oldu mu? Yer küreyi taciz et, rahatlarsın. Sana söylüyorum, duyuyor musun? Ama dur, ben şimdi seni konuşturmasını bilirim. Kulaklarını aç da iyi dinle. Şenes, şenes, duy sesimizi. Satılmış federasyon dananana. Ali Şen Başkan, Fenerbahçe şampiyon. Ali Şen Başkan.
Fenerbahçe şampiyon. Oley!
<laughs> Biliyordum. Futbol Federasyonu'nun Fenerbahçe'ye karşı haksız tutumu en sessiz telefon sapığını bile dillendirir. <laughs> Nasıl duydum ama sesini? <laughs> Ayıp, ayıp. Kocaman adamsın, yakışıyor mu sana el alemin telefonlarını dakikada bir car car çaldırıp rahatsız etmek ha? Üstelik sesin de yabancı değil sanki. Dur bir dakika. Ay bu ses. Ay evet.
Sıdıka. Benim kenar ben kenar.
Vay başıma gelen. Ne lan bu polis akademisi filmi gibi durmadan karşıma çıkıyorsun? Kenar yedi. Hani sen beni bir daha aramayacaktın lan.
Ya önüne geçemiyorum Sıdıka ya. Yani nasıl desem, hani bahar geldi ya.
Ne bari be? Ortalık kış kıyamet.
Ama takvimsel olarak bahar geldi Sıdıka. Pirelli takvimi. Ayrıca mayo defileleri de başladı. Tüm bunlar beni etkiliyor tabii. <laughs>
Sus! Bak kötü konuşacağım. Eşşoğlu eşek kenar. Sessiz kalsan daha iyiydi be. Seni konuşturan da kabahat zaten.
Ben niye sessiz kalıyordum biliyor musun? Telefon çalıyordu, sen açıyordun ya.
Evet.
Şimdi bendeki cep telefonu ya. Hani sen konuşuyorsun, ben onu pantolonun cebine koyuyorum. Yani acayip oluyor ya. Kızmadın değil mi?
Neredesin lan sen? Çabuk koordinatlarını bildir. Gelip seni parça parça edeceğim.
He, iyi olur. Sen Sharon Stone musun? Ben de Michael Douglas'mışım. Bir yere kadar parçala tabii. Güdü şeysi seni. Güt beni. Güt.
Bak hala ne diyor? Lan FBI gibi çalışırız. Dakikasına kalmaz abim, babam, ben bir olup yerini buluruz. Ulan o cep telefonu var ya, içinde bir yerlerde çalar sonra yuttururuz alimallah.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen yanlış anladınız. O kadar büyütülecek bir şey yok ki. Ben telefonu cebime koyuyorum ama orada cep üniversitesi var. Sen bir nevi cep üniversitesine konferans veriyorsun.
Yazık lan. Zavallı Kenar. Doğru. Sen gene o telefonu pantolonun cebine koy. Beynin oralarda bir yerlerde gelişmiş oğlum senin. Sen de biliyorsun değil mi? Başka çaren yok ki. Şimdi olup biteni babama anlatsam bir şekilde yine ben dayak yerim. Mahalle birbirine girer, adım çıkar. Senin elinin kiri, dayağını yer, sıyırırsın. Olan hep bana olur. Belki de olayı kapatmak için apar topar beni tanımadığım bir salakla evlendirirler dedikoduların önüne geçmek için. Oysa Bahar sadece senin gibi ayılara gelmiyor ki. Benim de içim içime sığmıyor. Ama sen ve gözü dönük manyak telefonlarınız bütün coşkumun içine etti. Yazık. Alo? Alo? Aa! Lan telefonu yine donuna mı attın it? Pislik. Hayvan herif. Ne biçim iş lan bu? Bak ne diyeceğim Topik. İstersen moralimizi hiç bozmayalım ha. Güzel bir şeyler yapalım. Ne dersin? Ben kendime güzel bir pasta yapacağım. Sen ne istersin? Aklın enişte kedide kaldı değil mi? <laughs> Hadi. Hazır annem ortalıklarda yokken hadi sen git. Hadi. Hadi kalk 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 kalk.
Ne o kız?
Pasta.
Pasta olduğunu görüyoruz Sıdıka. Ne maksatla yapılıyor bu pasta?
Şimdi yemek için yapıyoruz desem onu biliyoruz diyecek. Ne desem? Ha buldum. Anne çok azdım. Böyle canıma tak etti. Pastanın içine bir erkek sakladım, gece odama alacağım. Ya ne oluyoruz be?
Bir dahakine daha doğru dürüst bir cevap ver Sıdıka. Ukala! Oh!
Anne sen de bir tuhaf kadınsın ha. Yani pasta başka ne yapmak için yapılır ki? Tabii ki yemek için yaptım.
Onu biliyoruz. Misal veriyorum. Sana pastasını kimin sakladığını bulmak için tatbikat yapıyorum dersin. Ben de bunu babana naklederim. Baban da manyak mısın kız? Böyle bir şey için pasta yapılır mı der, seni bir güzel döver. Ya da sevgilime yapıyorum anneciğim, ona pasta hazırladım dersin açık açık. Bu şekilde direkt olarak benden dayak yersin. <laughs>
Ha gayret anne, ha gayret. Bir senaryoda abim için ya. Sen açıkta kalmasın çocuk, yazık olur vallahi. Anne, sabahleyin bir takım gerçekleri yüzüne vurduk. Kırgınsın diye öc almaya çalışıyorsun, hır çıkarıyorsun, biliyorum, farkındayım.
Hayır efendim, öc almaya falan çalışmıyorum, tamam mı? Kendi halinde ev kızları durduk yerde böyle pasta falan yapmazlar Sıdıka. Muhakkak bir maksatları vardır.
Anne, Freud'a göre senin bu yaptığına paranoya derler, biliyor musun?
Kız bana bak. İkide bir öyle Freud şunu der, Freud bunu der falan diye böyle söyleme. Senin o boklu bezlerini Freud yıkamadı, tamam mı? Ben yıkadım, ben. 32 tane oyununu bilirim senin salak. Kız boynun altında kalmaya niye pasta üstü haç şekli yaptın? Ha? Allah cezanı vermesin seni, konuş.
Anne ya, hiç görmedin mi? Bu haç değil, bu kadının simgesi.
Hangi kadın?
Sen, ben, bütün kadınlar. Bugün Dünya Kadınlar Günü. <laughs> Bunu kutlamak için pastanın üstüne bunu çizdim. Abi ve baba baskısı altında inleyen bir genç kız olarak bugün benim için önemli bir gün. Bu vesileyle kadın ve erkek eşitliğini hatırlatmak...
Kız sus! Aa, bağırma!
Susmayacağım işte. Bugün konuşmayacağım da ne zaman konuşacağım ha? Bugün senin günün, benim günüm, hepimizin günü.
Uzatma da baban görmeden sil o şekli Sıdıka. Yoksa tırtırlı bıçak setiyle doğrar seni alimallah. Bana bak. Evin içinde kıstırırsa 3 dakikada. Sokakta kovalarsa tam 5 dakikada ruhunu teslim edersin. Heh.
İyi, sileyim de bari üstüne gamalı haç yapayım. Faşizm hortladı zaten canına tükürdüğümün evinde. Sıdıka sussun, bıçaklar ve yumruklar konuşsun değil mi?
Bak hala carcar ediyor kız, babana bırakmam. Şuracıkta saçını başını yolarım senin.
Aa!
Ha, hadi.
Yazıklar olsun be, yazıklar olsun. Ağacı kesiyorlarmış da ağaç dile gelmiş.
Sen.
Beni kesen baltanın sapı bendendir. Yanarım yanarım ona yanarım demiş. Yazık be, ayıp, sen de kadınsın. Çimdirip durma insanı, bırak.
Ah, balta deme anneye Sıdıka. Ağzı böyle yamuk kalır ha.
Ben sana balta falan demedim, tamam mı? Ağacı kesen baltanın sapı da ağaç. Benzettim. Yani mecaz.
Caz yapma. Asıl sap sensin Sıdıka. Hep de böyle sap kalacaksın ömrünün sonuna kadar. Hiçbir herif seni koynuna almayacak. Anladın mı? Çocuğum sana hanım hanımcık ol diyorum değil mi? Ha? Aklın fikrin karılar günü, insan hakkı, dünya barışı, ot yeşili. New York mu kız burası? Ha? Seninle ne böyle şeyler? Aç gözünü, kapı çeneni, otur oturduğun yerde.
Ya anne, size göre bütün kızlar onları bir herif koyunlarına alsın. Böyle evde kalmasınlar diye yetiştiriliyorlar değil mi? Nerede kaldı benim özgür iradem, üretimim he?
Ay hoş oradan. Ürettiğim pastayı gördük. Acayip şekillerle dolu üstü. Üretme öyle pastalardan, bana bak. Baban görürse hayatında ilk defa mutfağa girer, bir salata yapar, üzerine de seni doğrar Sıdıka. Bak, işte geldi. Çabuk git kapıyı aç şunu gel. Gel buraya. Tencereyi de al, sofraya götür. Hadi. Çabuk.
Geldin baba.
Hoş bulduk. Ne bu?
Çorba.
Ne çorbası?
Şehriye.
Şehriyeymiş.
Ver.
Aa, dur canım. Acele etme Zekeriya.
Ne oldu?
Canım, daha pasta yiyeceğiz.
Hayrola, ne pastası?
Ben de anlamadım. Sıdıka pasta yapmış.
İyi. Getirin, yiyelim bari, hadi.
Pastayı alayım.
Sıdıka pastayı ben alırım. Sen şuradan tabakları çıkar. Hadi çocuğum.
Tamam. Allah Allah. Nerede bu tabak?
Kadınlık onurunu ezdirme Sıdıka. Efendim baba, ne vardı?
Sen mi çizdin lan bunu pastanın üstüne?
Evet ben çizdim. O kadının simgesi.
İyi.
Yani o kadın... Aa! Ay! O ne be?
Püh! Ulan rezil! Utanmıyor musun lan? Pastanın üstüne böyle ayıpçı şeyler çizilir mi? Sapık mısın lan sen? He?
Ya baba vurma, ben çizmedim onu ya. Vallahi ben çizmedim ya.
Ayıp değil mi lan?
Zekeriya, Freud'e göre ayıp değil anacığım.
He? Freud kim lan?
Aman bunun akıl hocası. Her bir şeyi ondan öğreniyor.
Ne?
Bugün de uzun uzun telefonda konuştular.
Aa!
Erkeklerle telefonda mı konuşuyorsun lan sen bir de?
Aa, baba vallahi iftira, vurma ne olursun.
He? Lan!
Ya!
İftira değil Zekeriya, iftira değil. Kesinlikle. Vur onu, vur.
Ya!
Konuşmadın mı kızla, konuşmadın mı?
Baba ya! Ya! Ya!
Lan!
Baba dur yapma.
Lan!
Zekeriya bana bak, bizim Topik var ya, onda sokaktaki erkek kedilere peşkeş çekiyor.
Ne? Lan!
Ben biliyorum.
Bak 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 bir de
Anne çok adisin.
biliyor musun?
Ha biliyorum.
Lan biliyorsun da niye izin veriyorsun?
Nasıl?
Ha? Niye sahip çıkmıyorsun lan kızına?
Ay Zekeriya.
Ha?
Ay Zekeriya. Ay Zekeriya.
Niye sahip çıkmıyorsun lan? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel buraya.
Ay!
Gel buraya.
Dur dur.
Gel geberteceğim lan seni.
Ay Zekeriya.
Gel buraya.
Öldürürüm ulan Zekeriya.
Kaçma.
Çek.
Gel buraya.
Çekil. Bana bak, yersin kafana rakıyı.
Safiye gel, kaçma. Kaçma diyorum sana. Kaçma. Gel buraya.
Sevgili günlük, moralim sıfır. Bu akşam yine babamdan dayak yedim. Annem de yedi ama umurumda değil. Kadınlar gününde bir kadın olan annem beni sırtımdan vurdu. Yaptığım pastanın üstüne çizdiğim kadınlığın simgesini değiştirip yerine çok acayip bir şey çizmiş. Pasta zehir oldu tabii. Halbuki ben onu ne düşüncelerle yapmıştım. Annem resmen hain. Hayatı boyunca etrafındakilerden çektiklerinin intikamını benden çıkarıyor. Bu sabah ayrıca dedikoduları önlemek için dünyaya geldiğimi öğrendim. Bir misyonum var yani şu dünyada. Hala da sürdürüyorum misyonumu. Hakkımda çıkacak dedikoduların önüne geçmek için annem beni kendi yöntemleriyle eğitiyor. Bir gün kedimiz Topik ve kuşumuz Cicirik'i alıp kaçmayı düşünüyorum.